Hepinize merhaba arkadaşlar, ben THE KiNG OF THE MİNECRAFT. Bugün gerçekleşmesi neredeyse imkansız olan olayları inceleyeceğiz. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar, her soruyu doğru yapma olasılığı yüzde yirmi beş diyeceğiz. Soruyu yanlış yapma olasılığı yüzde yetmiş beş dersek doksan sorudan yüz doğru yapma olasılığı tüm soruları yani beş puan, beş yüz puan almak için doksan sorudan tüm doğru yapmamız gerekiyor. Bu soruyu doğru olasılığı yüzde yirmi. Olasılık neredeyse sıfırmış. Arkadaşlar tamamen sallayarak L G S'de beş yüz puan almak bir trilyonda bir gibi bir olasılık. Yani imkansız neredeyse. Evet arkadaşlar, dokuz yüz on altı bin yorum var. Mesela kazanan kişi bir kişi olacağına göre dokuz yüz on altı binde bir, yani bu olasılık, burada olasılık da çok düşük. Sonra Megaloto kazanmak, gördüğünüz gibi olasılık birde on üç milyon falan. Arkadaşlar videoda talihsiz adamın üstüne iki sefer iki kez yıldırım düşmüştü. Bunun olma olasılığı birde dokuz milyon, çok düşük. Tamam arkadaşlar, büyük okyanusu yüzerek geçmek de neredeyse imkansızdır. Şimdi Kolombiya'dasınız, yüzüyorsunuz, yüzüyorsunuz, ta Yeni Zelanda'ya kadar. Yani çok zor, neredeyse imkansız diyebiliriz buna. Evet. Son olarak her türlü hayvanı aynı anda bulmak. Neden bu kadar zormuş? Dünyanın farklı yerlerinde farklı iklimler var. Kutup, çöl, tropik orman, dağlar, denizler. Örneğin kutup ayısı Arktik bölgesinde yaşar, aslanlar Afrika savanlarında bulunur. Bu farklılıklar her hayvanı bir arada bulmayı fiziksel olarak imkansız hale getirilmiş. Fiziksel engeller: bazı hayvanlar uçabilen, bazıları yüzebilen özellikleri var. Ancak bu özellikler her zaman tüm hayvanlar için geçerlidir ve her hayvanın bulunduğu çevreye uyum sağlaması gerekir. Dünyada yaklaşık sekiz yedi sekiz nokta yedi milyon tür hayvan var. Bazıları keşfedilmemiş ama her birinin kendine özgü habitatı ve yaşam tarzı var. Bunun olma olasılığı neredeyse sıfırmış.